Ekonomiye ilişkin en fazla tartışılan konu ya da en çok sorulan soru. Tarlada 5 lira olan bir ürün rafa geldiğinde niçin 15 lira oluyor? Malum uzun yıllardır bu soru sorulur ama pek yanıtı da bulunmaz. Şimdi bir kez daha bu soru soruldu İstanbul'da. Nerede? Perakendeciler Kongresi'nde. Yanıt bulunabildi mi peki? Bakalım.
Ürünlerin tarladan raflara ulaştırılması, salgın sürecinde izlenen stratejiler, alışveriş alışkanlıkları. 7. Ortak Gelişim Tüketici Odaklı Tedarikçi ve Perakende Verimliliği Kongresi'nde pek çok konu başlığı ele alındı. Oturumlarda gıda fiyatlarındaki artışa karşı alınabilecek önlemler tartışıldı.
Türkiye'nin çok önemli büyük havzaları var. Hangi havzada hangi ürünlerin önceliklendirilmesi, hangi ürünlerin üretiminin teşvik edilmesi. Bunlar yerine geldiği zaman tabii çiftçilerin bir birlik halinde hareket edip özellikle girdi maliyetlerini düşürecek girişimlerde bulunmaları. Örneğin toplu halde yapılan üretimler tarladan toplama ürünlerde hasat esnasında maliyetleri 5'te 1'e kadar indirebilecek durumda. Ağaçtan hasat ürünlerde 3'te 1'e kadar indirecek durumlarda.
Perakendeciler tarım ve lojistik stratejilerinin geliştirilmesi gerektiğini savundu.
Evet, muz dalında 6 lira. Ama bu oradan çıkacak, bir yere gelecek, bir tane bina olacak, onun içerisinde bir ekipmanlar olacak, sonra ambalajlanacak, sonra bize gelecek. O aradaki maliyetleri azaltıcı çalışmalara da ihtiyacımız var. Çok aracı var. Dolayısıyla bizim verimliliği ön plana alan, nerede hangi verimliliği ortaya çıkartabiliriz? Bununla ilgili planlarımızın, programlarımızın olması lazım. Lojistik çok önemli. Lojistik her bacağı çok önemli.
Toplantılarda çeşitli rakamlar ve istatistikler de değerlendirildi. İzlenecek yol haritaları ile ilgili görüş alışverişinde bulunuldu.